Ustacığım gözünü seveyim. Niye iddialaşıyorsun benimle? Ben öyle Japon mapon istemiyorum. Eski usul bir şey istiyorum. Bana tutkal ver, zamk ver.
İlla Japon olsun demiyorum ki abicim. Size ne lazım onu anlamaya çalışıyorum ya.
Allah Allah. Bize güçlü bir yapıştırıcı lazım kardeşim.
Her yapıştırıcı her yeri olmaz. Sonra benim arkamdan atar tutarsın, ketenpereye getirdi de yanlış mal verdi bana diye.
Kurdoğlu, sana bir şey soracağım. Sence en güçlü yapıştırıcı hangisi?
Neredesin sen?
Nalburdayım.
Nalbur ne abicim ya? Yapı market burası. Yapı market.
Hayırdır?
Şu senin haberi yapan kullanışlı hain var ya. Ona bir ders vereceğim de.
Eyvallah. Eksik olma. Ee, en iyisi eski usul tutkal. Dikkatli ol. Bana bir şey olursa siz devam edeceksiniz. Belalı işe girme. Time güven. Beraber yürüdükleriyle ölüme giderler.
Eyvallah.
Ama kılavuzsuz olmaz. Onları bırakma. Senin bildiklerine ihtiyaçları var.
Kurdoğlu, sana bir şey olmayacak. Bize de bir şey olmayacak. Merak etme, kafanı yorma, çözülür.
Eyvallah.
Şimdi ustacığım, sen bana eski usul bir tutkal ver.
Siz ne yapıştıracaksınız onu öğrenmeye çalışıyorum. Ona göre vereceğim abicim ya.
Kalas yapıştıracağız kardeşim. Kalas.
Peki abicim.
Ne yapacaksın bana?
Yapınca herkes görecek, sen de görürsün o zaman.
Barış?
Ne yaptın Devrem, merak ettik. Var mı gelişme?
İsimlerin peşindeyim hala. Liste vakıfta değilmiş.
Neredeymiş?
Red Embers koruması altındaymış liste.
Altay bak sakın tek başına oraya gireyim deme ha.
Merak etme. Mecbur kalmazsam girmem.
Eyvallah. Plan ne?
Meryem bana yardım ediyor. Listeyi alıp bana getirecek.
Birader ben senin sezgilerine güvenirim de... Acaba bu kıza çok güvenmesen mi ha?
Kızda yanlış yok gibi. İçimdeki sese kulak verdim. Güvendim. Siz ne yapıyorsunuz?
Biz de Minnet Hoca'yla sahte pasaport peşine düştük.
Bir ipucu var mı?
Sağ olsun Doğan abi isim verdi.
Boşuna dememişler. Önce yoldaş, sonra yol diye. İyi ki varsınız. Hepiniz.
Sen de iyi ki varsın Kurdoğlu.
Hadi eyvallah.
Lan ya. Ha. Lan yine olmadı ya. Lan Reşat, gece gündüz oyun oynayacağına şu işlere biraz kafa yorsaydın bu hallere düşmezdin. Tamam neyse, moral bozmak yok Reşat. Sen bu işi çözeceksin oğlum, tamam mı? Sen dijital dünyaya ayak uyduracaksın. Tamam. Aslansın Reşat. Kaplansın canım Reşat. Ya bir rahatsız etmeyin be ya. Şurada bak yeni dünyaya ayak uyduruyoruz.
Halloldu mu Reşat?
Abi şimdi şöyle, şirketimizin dijital dünyaya entegrasyonu için inovatif çalışmalar içerisindeyim. Hayırlısı.
Anlaşıldı, yapamadım. Neyse daha fazla kurcalama. Cihazların başına bir şey gelirse bak düzeltecek adam yok. Şimdi bana en yakın büfeden bir gazete kap gel hadi.
Doğan abi, gazeteyi bulmacalı mı alayım yoksa?
Kalk lan!
Nereye? Abi nereye gittin?
Bakma bakma. Yürü.
Abi nereye gel? Ya beni bırakın. Nereye gittin? Doğan abi ben suçsuzum.
Bu bir.
Niye sayıyorsun abi?
İlk yalanını söyledin. Üçüncü yalanında seni pres yaparım. Sana üç yalan hakkı verdim.
O zaman iki yalan hakkı kalıyor abi.
Ne diyorsun Bünyamin?
Şimdi üçüncü yalanda işini bitireceksek iki yalan hakkı kalıyor. Hulasa o manaya getirdim abi.
Bak, Bünyamin Bey uyardı. Sonra ben duymadım deyip kendini ateşe atma. Bir yalan hakkın kaldı.
Ben yalan söylemem abi.
Etti ki Halit Yıldırım verdi sana bu yalan haber görevini.
Ben öyle birini tanımıyorum abi.
Peki Harun Karaca Bey?
Onun yanına sokarlar mı bizi abi? Onun çaycısıyla görüşmek için bile randevu almamız gerek.
Ulan kim verdi o zaman sana bu görevi?
Peyami Bey abi. Peyami çevreci verdi bana görüntüleri.
Bünyamin, bu Lale üçüncü yalanını da söyledi, presi hazırla.
Yok abi dur, vallahi yalan söylemiyorum. Gerçekten Peyami Bey verdi bana.
Oğlum Peyami'nin ne işi olur böyle alengirli mevzularla? Goy goycunun tekidir olan. Ver yesin gıdıkla gülsün, Peyami budur.
Yok abi vallahi senin bildiğin gibi değil. O eğlence dünyası onun paravanı, dehşet bağlantıları vardır onun. Yemin ediyorum sana yalan söylemiyorum. İspatlarım abi.
Sokakta kanlı infaz. İstanbul'un göbeğinde Altay Kurtoğlu isimli şehir eşkıyası gözünü bile kırpmadan bir adamı infaz etti. Hani sen yalan söylemiyordun? Halkalı hayvan. Ulan ben biliyorum bu olay böyle olmadı.
Abi ham görüntülerden montaj yapıldı. Bize onlar verildi.
Ha sen de aslını aslarını sorgulamadın.
Peyami Bey getirip emir verince bir şey sorgulanmaz abi.
Vay. Reşat gördün mü? Vallahi bir peyami olamadık ha.
Kim abi? Ben tanımıyorum şahsen kendisini.
Vallahi ben de tanıdığımı sanıyordum ama ben de tanımıyormuşum. Nerede lan ham görüntüler?
Abi geri dönülmeyecek şekilde silindi onlar.
Ne diyorsun bu konuda sevgili teknoloji uzmanım?
Ee, abicim bilgisayar ortamında hiçbir şey kaybolmaz. Silindiyse bile bir yerlerde duruyordur.
Bak, bu arkadaşın adı Reşat. Altın gibi kalbi vardır. Ama böyle görünüşüne kanma. Esprilidir, şen şakraktır ama adamı dövdü mü buruşmuş kağıda çevirir.
Ben de mi abi?
Bak benden söylemesi Allah yarattı demez.
Allah yarattı derim ama acımam.
Sen iyisi mi hırpalanmadan konuş.
Re- Reşat Bey haklı olabilir. Bizim gazetede bir bulut hesabı vardı. Onun içinde saklanmış olabilir.
Heh. Hadi Reşat bilgisayarı kap gel. Kurdoğlu'nun üstündeki kara bulutları dağıtalım.
Ee, e, abi bilgisayarımız yok.
Abi bugün yarın derken unutmuşuz.
Yani çağı yakalıyoruz. Kripto işine giriyoruz. Dijital devrim yapacağız diyoruz. Daha bir bilgisayarımız yok. Ulan senin Allah belanı versin. Oğlum lan bilgisayar yoktu da sen bu aletleri nereye bağlayacaktın Reşat?
Abi doğru diyorsun ya.
Bünyamin, Bünyamin git bir bilgisayar kap gel.
Tamam, tamam abi.
Doğan abi, çay getireyim mi sana?
Olur.
Sen de bir şey ister misin birader?
O olabilir ya ama bir ada çayı varsa onun gibi bir şey falan olabilir mi?
Karışık bitki çayı vereyim mi?
Ver Reşat.
Verdim abi.
Abi.
Afiyet olsun.
Hallettim abi.
Tamam, ver onu Reşat'a sen. Gel bu maymunu çöz. Kalk lan. Kalk. Soyun.
Yok abi o kadar da değil artık herhalde.
Soyun dedik lan. Soyun. Senin için gerçekleri göstermek değil miydi? Hı? Soyun da görsün ahali gerçekleri. Soyun. Tamam. Soyun! Bünyamin, şu gazeteleri al şuraya ser. Altay'ın resimlerinin olduğu sayfaların arkasına iyice tutkalla, tamam mı? Hadi. Hallettiniz mi Reşat?
Hallettik abi. Olayın ham görüntülerinin hepsini bilgisayara kaydettik.
Yaşa. Yürü lan medya maymunu.
Abi yapma gözünü seveyim. Abi. Ya ne dediysen yaptık işte. Daha ne istiyorsun abi?
Yat.
Abi ne iste...
Yuvarlan şimdi paçavraların üstünde. Bünyamin, iyice dağıt oğlum. Tamam, gö- gönder, gönder bana. Gönder, gönder, gönder.
Abi.
Yuvarlan lan, yuvarlan.
Abi gözünü seveyim ne olur ya.
Sür, sür. Gönder. Tamam, güzel. Ha. Tamam, kalk ayağa.
Abi hemen kalkmasın.
Niye oğlum?
Abi biraz dursun, kurusun.
Ha, tamam. Reşat, adamın başında bekle, kalkarsa vur. Reşat kime diyorum?
Ha. Abi pardon ya, habere daldım da.
Oğlum ne okuyorsun zaten yalan hepsi.
Yok abi yalan değil, doğru yazmışlar.
Ne yazıyor Reşat?
Madrid maçı abi iki iki bittiydi, onu yazmışlar.
He kardeşim he. Benim de umurumda şimdi Madrid maçı. Adamı diyorum adamı. Kalkarsa vur.
Tamam abi.
Yat lan.
Abi.
Yat.
Bak abim duydun, kalkarsan indiririm ha. Yat lan. Şöyle biraz dön de şu spor sayfasına devam edeceğim. Dön.
Yanlış yere geldik galiba.
Hayır halacığım, burası.
Kızım emin misin?
Eminim. Geldim dedim ya daha önce.
Buraya çocuk getirmek de tam Doğan'a göre bir iş zaten.
Ama ben burada çok eğleniyorum.
Bahtsız kızım benim. Eğlence yerine bak.
Eyvahlar olsun, kasırga geliyor.
Ne kasırgası abi?
İnci kasırgası. Bünyamin, adam başka yerde kurutun, misafir görmesin, çabuk. Bunu kimseye deme. Kendini de sakın unutma Doğan, sakınmaz. Yiğidin korkak olanı uzun yaşar. Sakin ol. Buna çıkarma. Kızım,
Babacığım.
gel bakalım.
Merhaba.
Merhaba.